Hangi kişilik tipisiniz biliyor musunuz? Mükemmelliyetçi mi, yardımsever mi? Başarı odaklı mı, özgün mü? Araştırmacı mı, sorgulayıcı mı? Maceracı mı, meydan okuyan mı? Yoksa barışçıl mısınız? Hepinize merhaba. Bir eğitimimizle daha karşınızdayız. PİMAY Akademi olarak eğitmen Özgü Güler hanımefendi tarafından gerçekleştirilecek olan Temel Enneagram Atölyemize hepinizi bekliyoruz. Peki, gerçek yaşamdan örneklerle tasarlanan Temel Enneagram Atölyemizde değineceğimiz konular nelerdir? Enneagram nedir? Tarihçesi, insanı nasıl tanımlar? Temel enneagram kavramları, merkezler, kanat, stres ve rahat modu, 9 temel mizaç tipinin detaylı anlatımı, katılımcıların mizaç tipinin değerlendirilmesi, öğrenmeyi destekleyen egzersizler. Eğitimimiz 4-5 Eylül tarihlerinde saat 10 ila 17 arasında Mecidiyeköy'de otobüs, metro ve metrobüse çok yakın olan Pimayder Doğa, Bilim, Sanat ve Eğitim Derneği'nde gerçekleştirilecektir. Eğitimimiz yüz yüze ve çevrim içi gerçekleştirilecektir. Eğitimimiz sonunda katılım belgesi verilecektir. Gerekli bilgi ve iletişim için Instagram hesabımıza mesaj atabilir ya da pimayakademi.com'dan bizlere ulaşabilirsiniz. O zaman hepinizi Temel Enneagram Atölyemize bekliyoruz. Hoşça kalın.